Bu anlamda burada buna karşı hep birlikte mücadele ederek bunu önlememiz gerekiyor arkadaşlar. Ayrıca açılan davalarda 12 tane yürütmeyi durdurma kararı verildi. Sevgili dostlar, 22 Ocak'ta bizi kapının önüne koymaya çalışanlar bize 10 günlüğüne kalmamız için okullarda veya otellerde veya başka devlet birimlerinde yer bulmak için geçen pazartesi, yani dün değil daha önceki pazartesi belediyeden karar çıkartanlar bugün mahkemelere cevap veremeyerek, tabii bunu bakanlık yapıyor, mahkemeden ek süre istediler arkadaşlar bizim açtığımız davalarla ilgili. Bu nedenle burada
Ekip geldi lan.
yapılan, yanamayan, açıklanmayan bir rapor var. Bu rapor bir şekilde 60 gün süre içerisinde tadilat mı yapılacak acaba? O nedenle benim Güngören Belediye Meclis Üyesi vasıtasıyla bu raporu sözlü olarak istediğimde bu rapor bizde yok, bakanlık istedi onu diye cevap verenler hemen akabinde bakanlığa verdiğim dilekçede cevap bana bugün saat 3'te mi 4'te mi ne geldi. Ve orada bu konuyla bizim alakamız yok, bu raporu Güngören Belediyesi istemiştir. Şimdi iki devlet kurumu hangisi yalan söylüyor onu çok iyi bilmiyorum. Ama ortada bir gerçek var. Dün bakanlık bana bunu yazılı olarak gönderdiyse bizim hep beraber WhatsApp grubundan bunu çıktısını alarak Güngören Belediyesi'ne bu söz konusu raporu istemek, onu elde etmek gibi bir talebimiz var. Bir talebimiz olsun. Lütfen hepimiz taşın altına elimizi sokalım ve bunu isteyelim arkadaşlar. Ben örnek dilekçeyi bir şekilde WhatsApp gruplarından paylaşacağım. Belki kırtasiyeye de bırakırım. Onun ekinle beraber, yani bana gelen ekle beraber Güngören Belediyesi'ne verilerek bu rapor bize gelsin. Eğer bu rapor 60 gün sonra istenirse karşımıza nasıl çıkacağı belli olmaz arkadaşlar. Bu raporu yapanla yaptığım konuşmada benim doçentle, Cerrahpaşa Üniversitesi doçentiyle siz 60 haneliklere girdiniz mi dediğimde ilk önce evet girdim. Fakat daha sonraki dakikalarda iyi ama siz o 60 hanelik yok ki bizim riskli alanda. Oraya nasıl girdiniz, neye göre girdiniz dediğimde ben öyle bir şey söylemedim ki dedi. Ve bu raporu kimin istediğini sorduğumda Güngören Belediyesi dedi. Orada doğru söyledi. Onun için ertesi gün diğer arkadaşlarımla görüşmek için benden müsaade istedi. Olur dedim ama ertesi gün geldiğinde karşımda hiyerarşiye inanmış, gayet ciddi, sanki dün benimle konuşmayan bir insan vardı. Bana yol göstermeye çalıştı. Ya saçları da nerede döktüm bilmiyorum ama hiyerarşiyi de bilirim, izin de bilirim. Burada efendim bilgi edinme hakkına müracaat edin. Siz orada bu raporu elde ederseniz, ya ben bunları biliyorum. Bakın dedim, 2014'te aynı oyun yapılmaya çalışıldı. Biz bunu basında, televizyonda deşifre ettik. Bu insanı açıkladık. Eğer siz bana bilgi vermezseniz ben bir şekilde bunu halkıma, hak sahiplerine açıklamak zorundayım diye söylediğimde aynen şekil şu. Ömer Bey, sizinle tanıştığımıza memnun oldum. Hoşça kalın. Tek kapattı. Onun için arkadaşlar bu rapor sahtedir demiyorum. Asla hiçbir zaman da söylemedim. Ama bu rapor buranın değil. Ve bunu bildikleri için de bir takım farklı yollara başvurmaya çalıştılar. 22 Ocak'ta eğer biz davayı açmamış olsaydık bizi kapının önüne koyacak olanlar, bugün mahkemelerden izin istiyorlar. Demek ki biz haklıyız arkadaşlar. Hep söyledik ya, haklıyız, kazanacağız. Haklıyız,
kazanacağız. Haklıyız, kazanacağız. Haklıyız, kazanacağız. Tozkoparan seninle gurur duyuyor. Tozkoparan seninle gurur duyuyor.
Tamam, yok, tamam, paylaş. Biz bütün mahalleyi dolaşıyoruz. Arkadaşlar, her gün yaşı tutanlar 3 kere ne olur bakın belli mevkiler görev bölümü yapın. Alanları gezin. Binalarında cam söküntüsü, hurdacı arabası görenler onu hiçbir şekilde darp herhangi bir şey olmadan lütfen uyarsınlar. Uyarsınlar ki binalarımız, mahallemiz metruk halde görünmesin. Çıkanlar da şunu söylüyorum, çıkacak olanlar da Allah rızası için perdelerini sökmesinler. Gelsinler paralarını biz verelim, sökmesinler, metruk olarak görünmesin. Çünkü onlar yarın öbür gün buralara dönmeyle karşı karşıya kalacaklar. Hoşçakalın arkadaşlar.